Bu çeşmeden Müslümana su içmek haram. Osmanlı döneminde Bursa'da bir Müslüman, yaptırdığı çeşmeye her kula helal, Müslümana haram diye bir kitabe astırır. Bu durum, dönemin padişahına kadar ulaşır ve çeşmeyi yaptıran adam kadı huzuruna çıkarılır. Adam, sebebini yalnızca padişaha söyleyeceğini belirtince, olay sultana intikal eder. Padişah, adamın bu ilginç isteğinin sebebini öğrenmek için 3 deneme yapmasını ister. Bir haham tutuklanır, tüm azınlıklar, hatta çevre ülkeler bile ayağa kalkar. Hahamın serbest bırakılması için yoğun çaba gösterirler. Haham serbest bırakılınca büyük bir sevinçle padişaha teşekkür ederler. Bir papaz tutuklanır. Benzer şekilde, bir papaz tutuklandığında tepkiler daha da artar. Serbest bırakıldığında, azınlıklar daha büyük bir mutlulukla padişaha minnetlerini sunar. Ulu Cami imamı tutuklanır. Cuma hutbesinin ortasında tutuklanan imama ise hiçbir Müslüman tepki göstermez. Aksine, halk arasında imam hakkında kim bilir ne suç işledi gibi dedikodular yayılır. Bir hafta geçmesine rağmen kimse imamı arayıp sormaz. Denemelerin sonunda çeşmeyi yaptıran adam, padişaha dönerek böyle Müslümanlara su helal edilir mi diye sorar. Padişah acı bir tebessümle yanıtlar, bırak suyu, hava bile haram, hava bile. Hikayenin mesajı ve günümüzle bağlantısı. Bu ibretlik hikaye, hayır sahibinin aslında Müslümanların kendi din kardeşlerine karşı gösterdikleri duyarsızlığı, vefasızlığı ve birlik eksikliğini gözler önüne sermek istediğini gösterir. Diğer din mensupları kendi din adamlarına sahip çıkarken, Müslümanların kendi imamlarına karşı sergilediği bu tepkisizlik, günümüzde de ön yargı, karalama ve dayanışma eksikliği gibi sorunların devam ettiğini hatırlatır. Hikaye, Müslümanların birbirlerine sahip çıkma ve birlik olma konusunda ne kadar önemli dersler çıkarması gerektiğini vurgular.